Arkadaşım gel.
Oh. Estağfurullah. Tamam. Tamam. Ha. Efendim. Estağfurullah. Tamam. Estağfurullah, estağfurullah. Estağfurullah. Hoş geldin. Estağfurullah. Hoş geldiniz, iyi akşamlar. Merhabalar. Siz daha çok hoş geldiniz. Merhaba. Hiç oralı mı?
En öndeki arkadaş niye kalkıp sana baktı? Zaten en önde.
Bir kod farkı var ya burada, ondan olabilir, bilmiyorum.
Hani nerene bakıyor da kalkıp bakıyor?
Ya herkesin zevki, bilmiyorum şimdi. Ona karışamayız yani. Hoş geldiniz tekrar bu trafikte teşekkür.
Kime diyorsun hoş geldiniz?
Orada abiyi gördüm. Sonra ablaya doğru sektirdim işte oradan. Ha böyle şey etkisi yapın.
Arkadaşım sen bütün herkesi bir kişi olarak görüp sanki bir kişiye hitap ediyormuş gibi.
İşte şu dönemde en ihtiyacımız olan şey bir kişi olacağız hepimiz. Hadi gidelim. Tamam mı? Evet.
Seni neden alkışladılar?
Beni alkışlamadı. O olayın genelini.
Hay olay ne? Benim bilmediğim bir şey mi var senin bildiğin?
İşte ben de onu bilmiyorum. Takip edemiyorum şu olaylar ne.
Hay senin bildiğin benim bilmediğim ne var?
Oo, vaktiniz varsa anlatayım. Ama şimdi geceyi de şey yapmayalım.
Arkadaşım ne yapacağız senin içindeki bu sapık insanı?
Benim. İşte ona da bir yer versek aramızda.
Hayır vermeyelim. Aramızda sapıklara yer yok.
Yok hocam, yok.
Yok. Saydın mı kaç kişi var salonda?
Normal mi?
Hayır hayır. Normal ya, bayağı değil yani.
Normal mı?
E, e, hepsi, hepsi. Ya sana ödeme yapmakla ilgili bir fikir var kafamda.
Hayırlısı inşallah vücut bulur da.
Ee, salonda sekiz yüz kişi var.
Evet. Ama yüreğimde,
Ee, hayır. Yani sekiz yüzden fazla kaç kişi gelirse onun yüzde sekizini sana vereceğim.
ama salon sekiz yüz kişilik.
Niye sekiz yüz kişilik salona sekiz yüz iki kişi gelemez mi?
Girer, ancak Türkiye'de girer zaten ama yani olmaz o şey olarak sağlık ve güvenlik açısından olmaz.
Sana ne lan? Sen parana bak.
Böyle olmaz işte o Allah korusun, Allah muhafaza bir doğal bir afet sırasında.
Mesela burada ne olabilir ki?
Mesela geçen öyle bir kız geldi. Efendim?
Ne oldu kıza?
Yok, doğal afet derken kız aklıma. Yani
Arkadaşım yapma bunu. Bak ne olursun yapma.
ben yapmadım. Zamanında annesi babası yapmış, büyütmüşler.
Ya hayır yapma. Yapma.
Ama maşallah çok da tatlı bir kız olmuş ya.
Yapma.
Allah sahibine baş.
Yarın öbür gün evlenirsin, senin de kızın olur, afet olur, senin kızına da böyle derler. Yakışır mı?
Şimdi güzel bir insansa bakacaksın. Yani onu rahatsız etmeden bakacaksın. Çünkü o, o da güzelliğinde bir karşılığı olmalı. Nedir? Bakılmak. Çok güzel kimse bakmıyor. Püh. Böyle yaklaşıyorum ben olaya. K- kadına değil, olaya yaklaşıyorum. Çünkü ağzını burnunu kırarlar yaklaşırsın.
Deniz bir gel bakayım. Evet gördün Deniz'i, çok güzel kız. Afet. O geçen hafta gördüğün afet.
Kameraman olduğu için kayda değer bir insan.
Zaten bir kere.
Yapma şöyle saçma espriler ya. Evet, gör Deniz'i.
Ama Deniz'in umurunda değilim. Ben görüyorum da
Hayır hayır. Seni mesela sen çok güzel bir kız gördüğünde ne yaparsın ki kızın ilgisi sana dönsün?
hemen soyunuyorum ben.
Hayır.
Yani beni doğallığımla görsün. Bunlar çünkü hep bir kamuflaj. Ya bu ben değilim belki de.
Tamam ulan soyun. Bakalım Deniz ilgilenecek mi?
Ama hemen değil. Yani bir irdeliyorum, bir fikir teatisi yapıyoruz.
Ne zaman? Evet. Peki.
Babasıyla.
Şey, Deniz senin arkandan geçsin. Arkandan geçerken bakalım ne hissedecek. Bir şey yapacaksın Deniz'e.
Çok özür diliyorum.
Hayır lan öyle.
Pardon. Ne yapacağım ya?
Öyle değil.
Çok... Hisse... Hissetmemiş.
Arkadaşım öyle değil ya.
Evet.
Pislik yapma bak.
Ben yapmadım. Kurender var burada.
Ha arkadaşım. Olayı iyice pisleştirme.
Hayır.
Şey e, kız arkandan geçerken hani sen neyse sen beceremiyorsun. Deniz sen dur mikrofonun önünde. Sen onun arkasından geç. Tam geçerken öyle bir öyle bir şey böyle bir şey arıyorum sende, anladın mı? Böyle bir şey. Ne arıyorum sende?
Ben bir şey mi arıyorum?
Hayır hayır.
Özür diliyorum.
Niye kıza dokunuyorsun?
Ki bir yerden başlamak lazım.
Arkasından geçerken öyle bir şey yap ki Deniz dağılsın orada.
Çok özür diliyorum. Ee, burada gül bahçesi olduğunu söylediler. Ben sizin güzel parfümünüzden burası olduğunu düşündüm ama <laughs> değilmiş. Buradan geliyormuş bu. Toparlayamadım onu. Şey yapamadım. Çok, çok özür dilerim.
Deniz geç yerine.
Ama aslında bir şans daha verseydi neyse.
Hayır kız da gülmüyordu geçen haftadan beri.
Haftaya.
Gülmeye başladı, ben de tırstım.
Evet.
Evet arkadaşım. Al mikrofonu arkaya. Arkaya mikrofonu alırken o aradan çocuğu çıkar gel. <clears throat> Hayır lan. Pislik.
Birazdan havluyla silecekler.
Hayır. Sahnenin arasından çıkar.
Ha, huzurlarınızda minik.
Evet. Ee, prodüksiyon şey verin. E, yüz on iki yeleğini verin buna. Sen ceketini çıkar.
O hep buna daha iyi.
Sen...
yüz on ikisi birden çok terletir.
Niye?
yüz on iki yeleği nasıl giyeyim ya?
Hayır hayır öyle değil. yüz on iki yeleği. Yeleğin numarası yüz on iki.
İşte beden olarak da büyük. Ben çünkü otuz sekiz...
Hayır ulan öyle değil. Sen hiç hayatında yüz on iki duymadın mı?
Şeysi olarak ha, e, tıbbi şey olarak. Evet.
Evet soyun, çıkar ceketi.
Ha.
Gelsene, ne bakıyorsun Ilgaz?
Evet, Ilgaz kravatını da al.
Kravat yok, papyon var burada.
Tamam kalsın, böyle güzel oldu arada. Evet, güzel görünüyor. Evet arkadaşım, enerjiksin.
Sağlığa bu kadar ciddi eğilen bir...
Bir ayağını, abi bak, ayağının birini bastın mı şeye kadar, dize kadar çekiyorsun. Hayır hayır, ayağının birini bastın mı dize kadar çekip tam diz hizasına gelince ötekini basıyorsun.
Ha.
Evet ve bunu hızlı yapıyorsun. <laughs> Çok enerjik. Kollar, ko lan omuzlar omuzlar.
Ne bu kol geçit mi bu?
<laughs> Hay yavrum benim, işte bu. Busun sen, yüz on ikisin.
Ne? Ben kendim tedaviye mi gidiyorum? Niye bu?
Hayır ulan.
Bu niye?
Seyirci bir durun ya.
Seyirciye fırça çeken yönetmen. Seyirciye fırça çeken yönetmen otuz yedi yerinden bıçaklandı.
Seyirci. Arkadaşım bir dur. Benim işim seyirciyle değil, senle. Onlar gülmesinler. Gülme yeri değil burası. Bizim ciddi bir işimiz var. Ne oldu?
Sağlıktan soğudum ya.
Arkadaşım. Ne çıktı lan cebinden?
Bunu hiç sorgulayamayalım.
Arkadaşım ne çıktı cebinden?
Ne çıkacak? Biri çıktı işte. Peçet. Yavrum bunun, bu şakadır inşallah ya.
Arkadaşım onlar kan çıkınca üstüne basmak için.
İşte zamanında olmuş o da.
Evet, sen ayağını bastığında diğer omuzun, öbür ayağını bastığında öbür omuzun. Evet, işte bu, enerjik. Bak.
Böyle popsik sağlıkçı mı olur?
Arkadaşım.
Ne oldu lan? Kim öldü burada? <laughs> Bu ne böyle?
Arkadaşım seni görenin morali düzelecek.
Tabii.
İçindeki enerjiyi fışkırt.
Kalk kalk. Öldü numarası yapıyor.
İçindeki topu hisset.
Hop.
Ah!
Ah. Ha.
Evet. İçinde maç yapıyorlar senin.
Çıktı çıktı.
Ne çıktı?
Top.
Hayır hayır. Hayır, sanki içinde maç yapıyorlar gibi hisset.
Bir tek top rahatsız ediyordu. Şimdi iki takım var.
Evet arkadaşım, sen busun, tamam mı?
Evet, evet.
Koy sandalyeyi. Prodüksiyon sandalye koyun, prodüksiyon her seferinde kaybolmayın ortalıktan. Sandalyeyi koysunlar sana, ona otur.
Bana sandalye koyun.
Hayır hayır. Ee, sana koy, sana otur, ot,
Getir peçetelerimi getir. Çok teşekkür ediyorum.
oturma yerine koydur sandalyeyi.
Şuraya.
Tamam. Onunla beraber sandalyenin de koyma yerine koydur.
O kadar basit bir lisandı ki zamanında. O kadar.
Lan sandalyeyi kendi oturma yerine... Ha, bu işte.
Sandalyeyi yere koy, otur, bitti. Bu, aslında bu. Neylerle?
Konuşma Barış'la. Sen de İbrahim Tatlıses'ten anam anamı biliyor musun?
Sizinkini belki hatırlayamayabilir ama herhangi bir tane çalsan olur.
Sana demiyorum.
Pardon.
İbrahim Tatlıses'ten anam anamı biliyor musun?
Demek bir anısı varsa anısı.
Nasıl bilmiyorsun lan? Yıldız Tilbe'den anam anamı biliyor musun?
Herhangi birinin anasını biliyor musun? La minörden çal ya, bu ne saçma.
Lan karışma sen!
Türk müziğinin geldiği yere bak.
Arkadaşım, senin anan var mı?
Niye beste mi yapacaksınız? Bu ne saçma bir şey.
Hayır, senin ananla ilgili şarkın var mı?
Yok abi, ben meşgul.
E tamam konuşma o zaman, aramızda konuşuyoruz. Kibariye'den annem annem var mı?
Seda Sayan'dan e, Kerimem Kerimem falan. Mahdum Bey.
Müzisyen ne biliyorsun Allah aşkına? Kes kes.